Ha, sen Alparslan Büyük Selçuklu'yu biliyor musun?
Bunlara bak. He.
Nereden biliyorsun?
Ben iyi bilirim.
Ona bir seslen bayım Alparslan Selçuklu'ya.
Alparslan Büyük Selçuklu. Alparslan Büyük Selçuklu. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Ha.
Telefonu ver şu telefonu.
Kendine gel. Tamam mı? Kendine gel. Şşş. Öyle yok, ben anlamam. Kendine gel. Ağzını topla, kendine gel. Ağzını topla. Kendine gel. Kendine gel. Anlamam. Tamam. Bunu söyledim. Tamam söyledim.
Kızım ne oluyor?
Aç al.
Ha.
Al. Al al.
Çay nasıl olmuş Fadime?
İyi olmuş, iyi, elinize sağlık.
Taze çay ha.
Çok güzel, elinize sağlık.
Alo de.
Ege sen demledin Fadime, ben demlemedim ki.
Ben yaptım onu.
Sen yaptın. Sen çay yapmayı da biliyorsun ha Fadime.
Kaç kaşık attın?
Ben atladım ki bu attıydı da.
Dört kaşık attım. Dört dedi, dört attım ben, ne öreyim?
Açık da sen yaptın çayı değil mi? Açık da bu yaptı. Üç, üç kişi yaptık değil mi?
He, üç kişiyle bir bardak çay yaptık ya.
Üç kişiyle bir demlik çay yaptık.
İyi oldu her. Çok güzel oldu.
Ah.